Nereye gitmeyi düşünüyorsun Hasan?
Sen nereye gitmek istersen oraya gider yerleşiriz.
Neresi olursa, yeter ki buradan uzaklaşalım.
O zaman güneye gidelim. Kışın rahat ederiz. Hem soğuk olmaz oraları. Küçük Murat da fazla üşümez.
Ben de çalışırım istersen. Huzurlu yaşamak için canımı bile veririm. Saçımı süpürge ederim.
Ben ikinize yetecek kadar güçlüyüm. Senin çalışmana gerek yok. Kadının yeri evidir, çocuğunun yanıdır. Ben parayı almaya gidiyorum. Geç kalırsam merak etmeyin.
Ne istiyorsunuz?
Şükrü, kadın fena değil. Evvela şunun tadına baksak ne dersin?
Ne mi derim? Tabii ki Allah derim.
Gel, gel kaçma. Çırpınma yavrum, çırpınma. Şöyle. Şu çocuğu götür de işimi zevkle bitireyim.
Gel bakayım hayatına.
Çırpınma. Rahat dur, rahat dur. Güzel şey öyle.
Dediğin gibi polise de ihbar ettim. Her şey yolunda.
Param hazır mı?
Paranın tamamını hazır edemedim. Şimdilik bu kadar, al bakalım. Gerisini akşama sana gönderirim.
Yarın gidiyorum Osman. Akşama paramın tamamını almalıyım. Emine? Emine?
Çocuklar, işi iyi başardınız. Birkaç gün burada saklanın. Dışarıya sakın çıkmayın.
Merak etme Rıza abi. Laf aramızda Hasan denen it ağzının tadını biliyormuş. Karısı bayağı tatlıymış. Balık gibi avrat. Yedikçe yiyesi geliyor insanın.
Oo, demek baktınız.
Hesapta yoktu ama karıyı görünce dayanamadık. Uçkurumuz kendiliğinden çözüldü. Kusur ettikse bağışla.
İyi yap.